Ay bir şeyler oldu gene çocuğa. Oh my god. Oh my god. Ne yapıyorum ben ya? Varlığım kendi kendini öldürüyor adamları. Selam arkadaşlar. Bugün ormanda talon oynuyorum. Chat'e dedim ki arkadaşlar dedim kime saplayayım dedim. Haydi dedi ki bana sapla. Dedim tamam. Hani bu da midde oynuyor. Alia'nın karşısında çok güzel koridorda oynuyor. Şimdi her öldürmemizden varını gıcık edeceğim, rahat olun. Ve konuşmaya benzemiyor oğlum. Bekle sen. Vay. Dağ taşa sardım. Deli deli oldum. Evet, anlık olarak 3 level olmuş bulunmaktayız. Ultini ınım. Ha geliyorum. La totemi yok onu ha. Var mı lan? Geldim.
Ney totem atmadı kanki.
Geldim moruk, göster onu bana. Deliyip deşim onu. Nerede bekliyordum o? Dal. Vay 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 vay. Bu ne yapıyor? Hayırdır oğlum, ne yapıyor lan?
Ölmek istiyor.
Sapladım. Ananın. Taşlanı.
Koşuyorum.
Allah'tan anam tutan yemedim. Oy. Bu bir kardeş. Talon bir. Vay sıfır. Can kalmadı ya, şunu aldık da. Evet arkadaşımız yazan bir arkadaş, sararım ben buna. Ay botta karahasat gördüm bir tane. Hemen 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 hemen. Allah kim öldü? Ha bot ölmedi. Dur dur gelim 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 gelim. İnşallah önüme şu an Jax çıkmaz, çıkarsa öldük. Yok çıkmadı. Aha geldim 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 geldim. Geldim geldim geldim, önünü kapattım. Oy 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 çok güzel. Aa. Bak ha tamam, adam ol, dilimi bana ver. Gidiyordu la. Madem ki dünyaya dargınsın Mamudo Natülü, madem kaçamayacaksın neye flash atıyorsun ha? Baba herkese bundan sonra gelene geçene yampiriye bile sallayacağım, beklesin bu maç. <laughs> Zevk. Şimdi kanki onun flash'ı yok değil mi? Aynen aynen. Geldim ona.
Yok.
Dal dal dol don. Geldim lan, yetiştik mi lan? Yetiştik vallahi, yetiştik vallahi yetiştik. Dal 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 dal. Öyle ah lan, az daha sağa doğru atsam gidermiş belki. Vurmam var mı? Vur.
Kanka yok, hiçbir şeyim yok.
Kaç. Yanıyor yanıyor.
Kes şunu.
Kaçtım kestim. İnanılmaz. Abi bu kaçtı ya. Aa ben bir talonum. Bak kule altından da kaçmış lan. Çakkalın oluyor senin. Hani çakkalın oluyor. Hop. Harbi gitmiş ha. Şş, korkma lan. Timo mantar mı attı? Top mu attı? Bir şey attı buraya. Topa geliyorum. Zek atlarsın seni, pasifinde var. Sen korkusuz bir savaşçısın. Saldır oğlum. Saldır, bana dalmasın. İkiyi bana atmasın. Saldır oğlum. Dal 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 dal. Katakulli. Ha ismi güzelmiş lan Zek'in. Hemen beyler vuruyorum ki.
Hemen bana vurmasın diye. Aa, kanamam öldü. Ölmez. Tamam, bizim çocuk gebermez zaten. Ölse de pasif var. Helal lan Jaco. Evet arkadaşlar, Binomo'da Retro Shop etkinliği var şu anda. Hemen ATR oyunumuzu oynayalım. Start dedim. Ve evet, bu bloklardan birine vuracağım. Ve uğurlu sayım 4 diyorum ve pembe olana tıklıyorum. Çıkan ödülümüz faydalı bir ipucu çıktı arkadaşlar. Onun dışında Binomo bu etkinliğe katılan 50 kişiye bu ödüllerden birini verecek. Belki birden fazlası da çıkabilir. Ödüller rastgele dağıtılacak. Yani ne kadar çok burada vuruş yaparsanız o kadar çok listeye gireceksiniz. Her gün vuruşlarınız sıfırlanıyor. Her gün gelip bir kere vurabilirsiniz. Ya da gördüğünüz gibi işlem hacimleriniz şu an ekranda yazıyor. Bu kadarlık bir işlem açarsanız kendi statünüze göre tekrar gelip burada bir vuruş yapabiliyorsunuz. Şimdi 100 dolarlık bir işlem açmam gerekiyormuş. Tekrar hemen gelip 100 dolarlık bir işlem açalım. Hemen aşağı yönlü bir işlem açtım ve şu an bekliyorum. 3, 2, 1 ve gördüğünüz gibi doğru bildik son saniye. Sol taraftan geldik buraya, Retro Shop'a tıkladık. Tam olarak buradan girebilirsiniz Retro Shop'a. Şu an İngilizce görüyorum. Düzelttim Türkçe'ye. Ve gördüğünüz gibi tekrar bir vuruş hakkı kazandım arkadaşlar. Bu sefer 8'i seçeceğim. 4, 5, 6, 7, 8. Doğru saydım herhalde. Evet, bu sefer %50 para yatırma bonusu kazandım ve tekrardan 100 dolarlık bir işlem açarsam bir kere daha vuruş yapabiliyorum. Gördüğünüz gibi kazananlar listeden rastgele 50 katılımcıya verecek. Ne kadar isabet, ne kadar oyun, o kadar fazla listede adınız bulunacak. Onun dışında ogün50 koduyla %50 promosyon kodunuzu unutmayın. Yatırdığınız paranın %50'si ilave hesabınıza gelecektir bu kodla. Tüm linkler açıklama yorumda, oradan kayıt olmayı unutmayın. Öpüyorum. Herkese bol şans. Şimdi bir tur daha dönüyorum. Aa, ben hemen item değişikliği yaptım arkadaşlar. Aklımda güzel bir şey var. Ay ne oluyor? Ay ne oluyor? Geliyorum kardeşim. Ölme ölme, bak tek buldular, hemen sana saldırıyorlar. Baba baba beyler, doğru pozisyon doğru yer. Ezreal hedefimi arkasında derken Zung, Ezreal'ı yok ettim. Bu da nereye burada geliyor, bana bakıyor burada. Adam var mı diye. Yemezler oğlum. Lan oğlum sen flash'ını attın. He, ben de atmıştım. Aynı anda geldi demek ki. Tamam diyorsun. Leona bir şeyler diyor. Neler diyorsun? Leona? Legona? Oo, Leona'ma bak, Leona'ma bak. Geri vites yok artık, kulüyor öldü. Helal olsun lan. İleri görüşlülük. Ulan bir şey geldi. Ne geldi? Ne geldi? Ha lan, ben de bir şey sandım, Allah kahretsin. <laughs> Uy. Uy lan, senin yüzünden onu kaçırdım. Lan alsam 6 levelim. Abi 40 can 6 levelim, onu kestim üstüne, böyle bir şey oyun olamaz ya. Hayır. Niye asist aldım lan Ezlan kesti Draven. Lan Draven. Hemen ayakkabı da çekelim.
Aha. <laughs> Attın kardeş, sonra kardeş. Demeyecekler mi lan ama? Bu kendine vurduruyor demeyecekler mi lan ha? Lan Ezreal, sana geleceğim Ezreal, dur. Bekle oğlum, senin de zamanın tükeniyor. Kardeş o ne kule altından çıkmıyor.
Çıkmıyor vallahi ya, sinir oldum.
He, anladı tabi. Kardeşim gelmek istiyorum ama adamlar da tehlikeli. Vallahi girdi, vallahi girdi, vallahi. Oo, ne güzel tutuldu. Ola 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 ola. Ah lan, ah lan. Ne flashmış oğlum be. Neyse düz vururuz biz de. Bunun flash yok zaten. Bunu biliyoruz, bu gitti. Hasarım çok iyi bu arada. Kritik build'i kasacağım. Hiç denenmemiş bir şey, bence denemedim. Vay babana ha, beni öldürüyordu. Aha tekrar mı aynısı? Dur, dur arkadan oğlum. Ne oldu lan he? <laughs> Hiç gerek yok öyle şeylere bro. Zoom ah lan, keşke onu bekleseydim. Ben dedim o hareket bile yapmadan indiririm dedim ben. Neyse sağlık olsun. Aha şükür can azalmış. Oğlum ne oluyor, dur be oğlum be. Lan erik kafa. Sende işim yoktur. Şimdilik yok, bekle. Geliyorum ona. Ay izle izle izle. Şimdi beyler aha bu duvarların ekmeğini yiyeceğiz şimdi.
Gel kanki.
İzliyor musun? Öleceğim belki ama bu gir.
Ben gireyim mi?
Aa doğru, sen de gir. <laughs> Ulti at bana.
Kes lan.
Bu ne yapıyor kanka?
Ben hiç bilmiyorum ki içeri. <laughs>
Ben de öyle girdik. Flash attığından dolayı yakından kritik vuramadım ama D'ye dursun.
Ez diyor.
Adam şimdi güzel kesti. Helal, bir şey diyemiyorum. Helale var şu an. <laughs> Lan senin ultin ne yapıyor? Bak ormanımı sömürmüşler. Sömürgeciler. Ay. Kardeş dayan, senin pasif masif vardı, sen dayanırsın. Geldim lan. Ay kıs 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 kıs. Ay ananın. Ölü, ölü lan ha. Bu gitti, bu gitti, bu gitti. Bıra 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 bıra. Hop kardeşim tank. Tank tank. Lan nasıl vurmuyor?
Oğlum benden önce girdin kuleye.
Abi kule nasıl sana vurum, sen önden gidiyorsun.
<laughs> Ne bileyim.
Lan vallahi önden gidiyordun ya. Burun farkıyla mı yedim ben o hasarı, ne alaka? Lan bakacağım bekle inşallah.
İnşallah burundur.
Bak açtım kaydı, bak yemin ederim benden bir santim daha öndesin ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Allah Allah.
Hayır baba, yılların oyuncusuyuz, bu acemiliği yapacak adam mıyız ya? Yalnız şu an çok sağlam vuruyorum. Bak ebedi mebedi yapacağız bir şeyler beyler. Relax ke, pompa ke. Deli de sağa sola uzatıp duruyor ya.
Oğlum bu çok vuruyor lan garip bir şekilde.
Kanka o bazen ejderi bak kaldırdı başıma böyle.
Tamam. <laughs> Tamam boş ver kanka.
Ben buna gene girmeyeceğim moruk. Aha bak pusuya pusu.
Canı full oğlum, ne yapıyorsun oğlum?
Gel gel pusu. De ki ben bota gidiyorum yaz. Ben bota gank nasıl bir şey yapabiliriz kanka, onu düşünüyorum. Sen şuradan yürü. Kuleye görünme ama. Evet. Aha.
Vula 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 kaç kere bir şeyler olur.
Ha ultisi bu bak. Bu attı ulti.
Tamam. Ne oldu?
Ne bileyim.
Evet. Tam ultisini attıysa ooo adam level fark atmış. Kaç. Baba baba ne var burada? Sağ taşa sardım seni seni sordum. Şöyle gizli combo. Kurt kombosu. Kurt kombosu. Selamünaleyküm. <laughs> Vay baba. Öyle bir şey yok oğlum. Öyle bir şey olsa herkes aynısını yapardı. Ve öyle bir şey olmazdı. Arayan ulti atsana bana.
Var mı oğlum ultim?
<laughs> Baba ben çaldayım, o benim kafama nasıl vuruyor, bana bunu açıklasana, bak bak bak.
<laughs> E ben de çalıdayım, benden görünüyorsun.
Yo ben çaldayım. Adamın görmediği için.
Adam da çaldı.
Bu oyunun bana garezi var. Bu bana buna plan yapıyorlar bana. He, Timo'nun gıdım zehri kalmış üstünde, ondan görmüş beni. Aha bot ne oluyor oğlum, Nautilus seni ne yapıyor sana, ne yapıyor Nautilus, deli midir nedir? İyi bedava kill aldık beyler. Hemen hemen ikinciye koşuyoruz. Çok hızlı bir şekilde koşuyoruz. Atla bebeğin duvarına. Oo. Maşallah maşallah ey maşallah. Zing 2Q 2 kill. Çok temiz bir bot lane oldu. Muazzam. Aa, bu derken tamamlarım ha ben. Bu arada arkadaşlar Huawei çok çok geride oynuyor. Yani açılmadığı için, bir yere de gitmediği için kule altı bir kere denedim olmadı. Ondan sonra da zaten gidemiyorum. Korkak. Korkak mısın nesin sen? 12 level olmuş ya.
Sadece bak farmı itti bak şu an itti, kulesinin altına geri döndü.
Ha, hiç açılmıyor da bak. Bak git orada da bak ha. Sağ sol yapıyor. Totem atıyor.
Orada zaten.
Sağ sol yapıyor.
Bak.
Evet arkadaşlar dönüyorum ve evet çok erken olacak ama AD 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 ayakkabı bundan çekelim, tamam devam. Hepsi AD'le karşıdaki mid hariç. Oğlum bunlar hayırdır lan? Mid vadi giriyor lan. Ulan bırakın lan. Ay yetişemiyorum lan Zek, zıpla mıpla bir şeyler yap Zek, oyala Zek. Allah 3 kişi oldu. Allah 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 Allah. <laughs> Evet.
Dörtler ha orada.
Kanka ulti at bana. Gel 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 gel, burası çok karışacak. Gel ittiriyorum senin için adamlar üstüne. Lan oğlum totem attı lan adam. Ih daha güzel olabilirdi bura. Ay burada bir şey tutulmuş. La bir yakalayamıyoruz. Yarım saattir takla atıyorum anasını satayım. Oo sen havadayken öldürürüm. Yavaşsın bebeğim. Aha kırmızı. Aha düşman. Sen buraya gelene kadar 10 kere keserim ben bunu. Var mısın iddiaya? Bak kestim. Gel. Gel. Gel gel buradayım buradayım. Bula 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 bula. Bir şey yapacağım. Bir düz vuruş bir Q yapacağım dedim. Allah ben ultim yedim, bir şeymişim ben gene. Abi Timo yürü lan. Deli midir nedir başıma ya? Aa, <laughs> benim ölümlerim niye böyle saçma? Evet adamımız harbiden ölmemeye çalışarak gıdım gıdım kill alarak gidiyorum aya. Vallahi.
Aha Natilu'ya bak, Natilu'ya bak, Natilu'ya bak, Natilu'ya bak. Aha. Oo kanka burada çok garip işler olabilir. Tamam çıkalım çıkalım, ulti attı sana.
Gene attı bak ultisini.
Okey okey, not problem, not problem o. Aha. Aha. Bunu atlayalım beyler. Of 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 of, çok güzel ki beni durduramazsınız lan. Beni durduramazsınız lan. Kanka kaçmamız lazım. Kaç, arkadan vuruyor bak, çaktırmadan sürekli arkadan vuruyor, gördün mü?
Evet evet. Full öyle oynuyor ya çocuk.
Oy oy, hasara bak.
Kaç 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 kaç.
İyi iyi, çok güzel tek atıyorum. Hemen kaçalım buradan. Bunu yiyelim. Ye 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 ye. Gelen giden yok, tamam bak kovalamıyordu adam. Hey safe. Aha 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 aha.
Ha.
Bekle lan lan. Lan Alihan bitirdin bizi be. Kaç kaç. Tamam o adam bir daha.
Buna sen girsen ben ulti atsam aslında alırız.
Adam kanka şu o kadar mesafeli oynuyor ki. İnan olmuyor. Şuraya da bir totem atalım. Dönelim beyler. Ebedi bitiyor. Evet. Antrikukalar. Bir de üstüne cam biçen çekelim. Ejderin başına toplandılar yine. Bak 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 bak. Havaya bak. Havaya bak. Havaya bak. Havaya bak. Havaya bak. Gördün burayı. Gördün burayı. Şuraya şuraya şuraya. Leo Leo Leo. Leo Leo Messi. Messi Messi. Oğlum. Ha, dur ona nasıl ulaşabilirim? Beyler bir yandan da bu ultimizi de kırdık. Adamlar bak pusu yapıyor orada. Pusu var, pusu pusu. Beyler ben arkadan dolaşıyorum.
Bizim takım niye yok ya?
Siz girmeyin ha, takım yok bir yandan, evet. Girmeyin. Kapışmayın, ben grom kesiyorum. Bak çekilmeyin. Kanka vay oynamamız lazım. Baba burada burada. <laughs> Sıkıştırdık beyler. Olay budur baba ya. Arkada duranın arkasından geçeceksin. Hop. Selamünaleyküm. O kalkanın bana sökmez bir tanem. Penta geliyor lan. Dur bekliyorum. Oha. <laughs> Vay. Öyle saklanaman benden aslanım. Tek attım lan. Beyler bu build harbi çok iyi. Baksanıza abi. Ebedi mi çıktın diyor. He. <laughs> Bu arada hiç çıkmamıştım sanırsam. Talon ebedi hatırladığım kadarıyla. Çok da güzel oluyormuş. Evet ne oluyor? Ne oldu? Ne oldu? Gitti oraya gene ya. Gene öldüler ya. Gene öldüm lan. Kanka dönüp ben şu cam biçeni de tamamlayayım. Yüzde kaç kritik olacağım bakıyorum. 60 oldum. Devam. Bir taracı alalım. Mid kulemizi vermeyelim. Zek orada bizim. Zek tank kasıyor. Güzel.
Barona gittiler.
Oha oha oha. Ne baron oğlum, manyak mısınız lan? Biz yaşıyoruz. Ben varım diyorum lan. Kanka o hızlı eritmiyorlardır inşallah. Hızlı market yüzüğü varken, Cumhurlop'un sağlamken. Ye ye ye. Üf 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 üf. Hayırdır lan sen? <laughs> Baron aldım ha. <laughs> Baron'u ulti attım lan. Hayırdır lan ben varken baron baron ha.
Aşağı kaçmış bak bak. Çam çakal lan bu adam.
O. Lan oğlum çakal.
Bak burada base atıyor.
Vallahi yakalayamayacağız onu ya. Dönmüştür şu an.
Döndü bile o ya.
Ben varken hayırdır lan? Baron maron.
Evet arkadaşlar, sonraki kritik itemimiz ne olsun? <laughs> Tamam belli. Abi ne oluyor? Ne oluyor orada? Ay çabuk. Çabuk yetiş kara, pentam var. Çabuk. Allah be. Aha olur, o da olur. Hayır bu olmaz işte. Ne oluyor oğlum benim karaktere? Ne oluyor?
Ulti işte kanka.
Ay sokacağım bunun üstüne şimdi. Valla penta atardım orada ya. Biraz daha gelseler de bana doğru, çalıya doğru. Neyse canı fulleyelim buradan. Da buraya alalım. Aa öldürdü la. Oğlum kaçsana la, atla kaç lan. Aa Havay benden korkuyor, gördün mü? Dalamadı, gerisini getiremedi. Aa çakarım kafasına.
Lan.
Allah'ım sen bana sabır.
Ultim var ha.
Gördü beni gene şeyden, yanmadan gördü. Ben hemen topuklayayım buradan. Arkadaşlar kana susamış da bitirmiş bulunmaktayım. Evet beyler, kanına susamış da bitti. %80 kritiğimiz var şu an. Ayakkabı satılır. Zaten atlayarak gidiyoruz. Sonra %100 kritik olacağız. Yani benim mantıkta şey gibi oldu birazcık. Kaçma skillim var. Niye flash alıyorum ki? <laughs> Abi adam harbiden hiç falso vermiyor bize lan. <laughs> Ay babanın mantarını. Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Mitte bir olay aşağı. Oha! Jax ne yapıyorsun lan? Adamın içinden geçiyordu ha. Oho, Timo kardı. Oğlum Zeki nasıl kestin sen la? 17 level olmuş Timo.
Itemlere baksana oğlum.
Manyağa bak. La hemen gitti mi lan? Hemen gitmiş la. Oğlum ben Zeke benzemem, aklını alırım senin bak. Evet beyler, anlık olarak 18 leveliz ve %100 kritiz. Hemen ayakkabıyı satmaya gidiyorum. Oba. Hayırlı olsun. 525 AD olduk bir yandan da. Bro, üstümüze doğru gelen bir tanker var. Tanker, tanker.
Yani.
Tanker, tanker. Gel gel gel. Ha öyle olmuyor oğlum o işler. O işler bir kere olur. Bitmeyecek mi oğlum o? He? Bitmeyecek mi oğlum o? Yaraladım onu, yaraladım. <laughs> Kaçamadı. Aha. Kaçacak. Oğlum ben ayakkabıyı alırım ha. Alırım. <laughs> Hop. Draco. Vay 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 vay.
Lan niye gelmedin?
Lan nasıl geleyim, önümde zımbırtı var. Evet, ikinci inhilerini açmış bulunmaktayız. Hadi baron alalım. Ben alırım lan, dur. Bakalım barona ne yapabileceğiz. Baronun içinden geçiyorum. Gelme lan Zek.
Leona'ya kötü şeyler yaşatıyorlar lan.
Bak ha Leona'ya kilitlenmişler orada. Leona'cım dal oğlum. Ay bir şeyler oldu gene çocuğa. Oh my god. Oh my god. Ne yapıyorum ben ya?
Varlığım kendi kendini öldürüyor adamları.
Ezreal var lan burada.
O ne alaka lan?
<laughs> Ne iş?
Lan Ezreal. Atlayabilir miyim sana kardeşim bir kere? Bir kere vallahi bir kere. Oğlum oğlum. Dokunsam kritik yiyip ölüyorlar lan. Evet yaba daba du. Girsin sana bitirdi oyunu.
Bu.
Evet arkadaşlar, talona kritik kasınca böyle oluyormuş. Sağdan dünkü videomuza gitmeyi unutmayın. Aşağıdan çıkarken videoyu beğenip kanala abone olmayı da kesinlikle unutmayın. Çok teşekkür ediyorum. Yarın görüşmek için zil açabilirsiniz. Bay bay.